Türkiye'nin en sevilen, en ekran başına kitleyen kanalıma hepiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün gene büyük bir kasayla sizlerle Sweet Bonanza'da birlikteyiz dostlar.
Evet.
7900 TL'lik bir kasamız var. Bunu katlamaya çalışacağız. Ne yapacağız peki hayatım?
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
Vurup kırıp katlayacağız dostlar.
Aynen öyle.
3600'lük ilk satın alımımızı yapıp oyunumuza geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Evet Derya Hanım, bugünkü düşünceleriniz ne? Kasa büyüdü.
Kasa çok büyüdü hem de.
Artık Allah şükür kazanıyoruz.
Artık. Yani öyle bir şey olmuş olabilir.
Ya biliyorsunuz geçen videoda çok büyük vurduk arkadaşlar.
Evet.
88.000 TL gibi bir kazanç yaptık dün. O yüzden bugün böyle birazcık kasayı büyütmek istedik. Artık küçük kasaları bir kenara bırakıp biraz daha büyük olaylara yöneleceğiz.
Aynen öyle.
Hep beraber derken 50x mi iner?
Oy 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 oy. Süpersin.
Biraz daha devam etseydin be paşa.
Olsun olsun olsun, bu da çok iyi.
Çok az daha be.
Bu da çok iyi.
Güzel, güzel oğlum.
Güzel.
Artık Derya Hanım 88 binlerde falan geziyoruz 3000'lerle. Artık bu küçük kasalar bizi çok kesmez.
Evet. Ya gene yaparız ama hani.
Tabii gene arada yaparız.
Aha.
Ama artık bu kazançlar beni iflah etmez.
Ah oğlum ah.
Artık bu küçük kazançlar beni iflah etmez Derya.
Beni de hayatım.
Benim minimum bundan sonra 50 bin altı, 50 bin altı kesmez beni.
Ben de alıştım ha, bakma. Ben de alıştım.
<laughs> Sen de alıştın.
Farkındasın değil mi?
Sen de iflah olmaz bir kumarbaz olmak yolunda emin adımlarla ilerliyorsun.
Farkındayım. Görüyorum.
Şimdi güzel koyduk buradan. 17.000 yaptık kasayı.
Git.
10K kar. O zaman şöyle büyütmenin vakti gelmiş.
Vallahi çok güzel bir kar.
Şu iyi aşkım ya. 17'nin 7'si.
Tamam.
Düz kasa yapalım.
Aynen.
Zaten 7, 7, 4, 7, 6 falan bir şey yok. Düz 7 var, 8 var. İkisinin ortası 7 diyelim.
Aynen öyle.
Şu 7'den vuralım kafasına. Bakalım bize ne diyecek.
Vuralım.
Ses gelsin mi?
Gelsin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yok üfle. Adnan hocam.
İnşallah hocam.
İnşallah maşallah. Çek hocam. Üfle.
Tü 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 maşallah benim Sweet Bonanza küçük çocuğuma.
Güzel. Karpuz üzüm.
Güzel.
Üzüm gelecek şimdi.
Üzüm. Muz.
Güzel. Bir parti daha muz ver.
Muz muz muz.
Ah be.
Olsun da.
Muz gelseydi erikle devam ederdi. Bu da çok güzel.
Çok güzel.
Bu da çok güzel.
Alımını çıkardık.
Çıkardık. Kendini çıkardı. Bundan sonra ne yazarsa kar yazar Derya Hanım.
Kar.
Bu arada arkadaşlar her zamanki gibi bu akşam gene saat 12'de 00.00'da yayında mı?
Yayındayız. Online'ız.
Siz de arkadaşlar yayından haberdar olmak istiyorsanız kanala abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz.
Ne yapıyorsunuz? Bildirimlerimizi açıyorsunuz.
Siz de bu sayede yayınlardan haberdar oluyorsunuz. Akşam hep beraber canlı kanlı vuruyoruz arkadaşlar yine.
Aynen öyle.
Onun dışında eğer benim üyeliğim yok kardeşim ben abone olamıyorum diyorsan ne yapıyorsun?
Abone oluyorsun tatlım.
Ya kanalı yok adamın. Abone olamıyor. Ne yapacak?
Aa, kanal açacak.
Hayır. O kadar da değil canım. <laughs> 12'de gelsin izlesin. Bitti.
Ha, o da olur. Tamam. Doğru, evet.
12'de görüşürük canlar.
Şurada canım.
Şimdi kasayı 22 yaptık.
Yaptık bebeğim.
Sevgili Derya Hanım.
Evet hayatım.
Şimdi buradan nasıl bir yol izlesek?
Nasıl bir yol izleyelim?
Ya büyük oynayacağız. Riskini alacağız.
Evet.
Ya da küçük oynayacağız. Şeyler yapacağız.
Bence küçük.
8. Bence bir 8 aldım bile.
Tamam. Ben daha büyük alırsın sandım.
Küçük. Küçük dediğin 8 mi? Yani ruh hastası.
Yani şu anki duruma göre evet. <laughs>
Hayır 8 iyi. 8 kararı. Ya bir tık büyüttüm işte, öyle düşün.
İyi yaptın hayatım. Ödüyor gibi. Açık.
Valla dün iyiydi. Ondan önceki gün iyiydi. Yayında falan da çok iyiydi.
Evet, çok iyiydi.
Muhtemelen bu iyiliği devam ediyordur diye düşünüyorum.
Maşallah maşallah. Aman aman aman.
Ve bizim Discord'daki arkadaşlarımız da zaten söylemiş. Bayağı açık, bayağı çılgın vurgunlar var arkadaşlar Bitwin kanalında.
Evet. Bayağı.
Manyak manyak şeyler.
Telegram'a da gelmiş.
Tabii canım. Yani benim yapamadığımı onlar yapıyor, öyle söyleyeyim arkadaşlar size.
Bu arada.
Siz de hani onları da göreyim bir bakayım diyorsanız yorumlar kısmını hepsini sabitledim. Discord'da, Telegram'da aklınıza gelebilecek her şey yorumlar kısmında. Oradan istediğiniz yere tıklayıp vın diye gidebiliyorsunuz.
Aynen.
Ondan da haberiniz olsun. Buraya güzel bir çarpan yakışmaz mı?
Yakışır.
Öyle böyle yakışmaz.
Gönder. Gönder çocuk.
Be Allah be oğlum.
Tüh. Ah benim küçük çocuğum.
Zarar yazdı.
Yazdı hayatım.
Vallahi üstüne şöyle bir soğuk su. İyi gider.
İyi gider. İç.
Şimdi aşkım şöyle şurayı düşürdüm gene. 7 yiyor dedi. 7'den devam edelim.
Devam edelim hayatım.
Ben de o sırada kafamı suyumu dikeyim. Sen basarsan sen.
Bastım.
Oh. Şifa olsun.
Afiyet olsun canım.
<laughs> Şimdi agalar. Kârı bayağı bir düşürmeye başladık.
Oy.
Güzel ekran.
Güzelsin.
Devamlı olsun ama. Burası önemli.
Çarpan çarpan çarpan.
Geliyor. Karpuz muz, karpuz muz.
Çarpan unutma. Gönder gönder. Oy çok.
Ah, şu karpuzu da alsak iyiydi ama bu da çok güzel.
Çarpan biraz az oldu.
Çok rahat, çok profesyonel.
İyi alımı çıkarttık.
Çıkardık. Karın da geçti. Spin bayağı fazla. Buradan sonra ne yazarsa kar yazar aşkım.
Çok güzel. Çok güzel oldu bu.
Çok güzel ekran.
Aynen.
Tekrar aynısından bir tane daha yakalayalım.
Üzüm.
Güzel.
Ah.
Hadi bakalım senin çocuğun küçük bonanza.
Hadi benim küçük çocuğum. Göster kendini.
Hadi lan.
Hadi üzüm. Muz.
Muz gönder, çarpan lazım ama.
Muz. Yapma. Yapma böyle. Yapma.
Ya şu ilk el ödeyip oynamayın oyunlara o kadar gıcık oluyorum ki.
Ben de, ben de, ben de Buğra, ben de.
Yani 7000 lira riske atıyorsun, 1000 lira vermesi komik.
Sinir bozucu.
Yani komik ama traji bir komik.
Ah, benim çocuk gene durmuyor.
Durmaz. Ya oğlum be.
Kesmeseydin.
1700 ne yapıyor lan, yatağı yiyor.
Evet.
Ay.
Şşt.
Şimdi aşkım şuraya 9 alıyorum.
Tamam hayatım.
Yine büyük bir tık. 10.000'in altında gezmiyoruz şu an.
Aynen.
10.000 standart geziyor.
Bence de öyle yapalım.
Bakalım ne olucu? Ne olucu, ne olucu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Korkuyorum Buğra.
Allah ya.
Enerjimizi düşürmeyelim.
Enerji yüksek. Ana para kasada.
Yüksek.
Ana kasa, ana para kasada doğru söyledim, pardon, suçmadım.
Aynen öyle. Evet, doğru söyledin.
Ya suçtum sandım.
Niye gerildin?
Suçmamışım.
Sakin ol kral.
Aşım ödemesi lazım.
Ödemesi lazım hayatım.
Ya sen zaten iyi biliyorsun. Bilmeyenler için söyleyeyim. Arkadaşlar bu bir kar edip aynı kasaya döndüm mü benim teller yanıyor. Moralim otomatik bozuluyor abi.
Evet.
Moralim bozulduktan sonra çok zorlanıyorum oynamakta.
Daha gidiyor.
Buraya yeşille devam etsek. Yeşil maviyi getirirdi.
Keşke.
Mavi üzüm, elma falan derken akardık.
Çarpan çok iyi ya.
Bir kısmını çıkardık.
Olsun, çıkarttık bir kısmını.
Büyük kısmı çıktı. Küçük bir kısmı kaldı. Orayı da çıkaralım. Sonra da karını yazmaya başlayalım.
Hadi.
Burası muhtemelen çıkaracak. Bakayım. Aynen çıkardı.
Evet, çok güzelsin.
Şimdi kar yazmaya başlaması lazım.
Hadi.
2 spin. Artık karını koy ortaya.
Hadi. Hadi küçük çocuğum.
Göster bana eşsiz dansını. Uzatmasını verdi. Güzel.
Güzel. 15x var.
Ekranı zaten çok kapattı. 1500 lira kar iyidir. 10.000 lira. Güzel.
Güzel.
5'te uzatması var. Oynar herhalde ya.
Oynar oynar ya.
7 spinde oynar diye. Bir el oynasa yeter.
Oynar.
Bir el oynasın güzel oynasın. Böyle sağlamından bir el kurtarır.
Evet, sağlam oynasın.
Karpuz marpuz bir şey. Be oğlum.
Yok, kesti gene.
Gene hepsi 7'de.
Uy.
3K kar. Ya riske edilen tutara göre yakışmadı.
Evet.
Ama olsun, kar kardır.
Aynen öyle aşkım.
Zarardan iyidir. Sıfırdan iyidir abi.
Zarar vermedik.
1-0-1'den her zaman daha iyi. Buraya güzel bir devam ediyoruz.
Katılıyorum.
Karpuz mavi olarak devam edersek burayı muz almamız lazım.
Mavi. Mavi. Oy güzelsin.
Güzel. Üzüm. Bir de güzel bir çarpan artık buraya.
Çarpan, çarpan.
2 elma, 3 elma. Güzel.
Çarpan hadi.
Muz.
Çarpan.
Hadi be oğlum artık çarpanı ver be.
Hadi.
Neyse güzel takla.
Güzel. Fena değil.
Takla güzel. Çarpan çok iyi.
Güzel.
13.000 lira.
Oldu.
Temiz.
Tamam.
Çiçeksin oğlum.
Güzelsin.
Harikasın.
Aferin sana.
Güzel aşkım. 36 yaptık. 2 spinimiz var.
Yaptık.
Devam.
Hadi bakalım devam et.
Hadi be oğlum. Ya kalpleri çok gösteriyorsun.
Hadi.
Bari patlat be.
Evet, sinyalde gene.
Vallahi patlatsa kalpleri çok güzel olacak.
Çok güzel olacak hem de.
Şimdi buraya bir tık büyütmek yakışır aslında. Ama şöyle aşkım.
Bir düzleyelim gene.
7 güzel ödedi.
Evet.
Küsuratıyla oynayalım. Düz kasayı 30 yapalım. 7'si iyidir. Bu el ödemezse yükseltelim.
Tamam hayatım.
Nasıl fikir?
Olur.
Bence ondan.
Bence de.
Çiçek gibi. Taktik.
Oy. Güzel başladın.
Devam etse bir de. Ah bir de devam etse.
Kesmeseydin.
Çarpanlar çok büyük ya arkadaşlar.
Çok büyük ve çok iyi.
Çarpanlar deli tutarlar. 7 güzel ödüyor özellikle. 7'ye bir taktım yani kafayı bu aralar.
Evet, 7 bayağı iyi ödüyor.
6 ve 7 bu aralar yani 3 gündür güzel ödüyor.
Güzel ödedi, evet.
6 ve 7'ye yoğunlaşılır yani. Hadi bakalım. Bir de artık arkadaşlar yoruldum, çok soruyorsunuz. Şu an aktif olarak oynadığım yer arkadaşlar. Yorumlarda sabitledim. İkinci sıradaki. Yorumlarda tek tek cevap vermek çok zor oluyor. Onu şimdi peşin peşin söyleyeyim. Güzel, başka yorumlarda buluşalım.
Dur dur bir dur. Oyun ödesin bir dur. Bir dur, ne yapacak görelim.
Üzüm. Ah. Üzümü falan alsak Erik'le devam edeceğiz orayı var ya. Ya çıkardı aşkım zaten kendini. Rahat oynar şu an.
Çıkarttı da.
Kar eklemedi gene.
Ya kar etmesini de etmese de problem yok. Zarar yazmadığımız sürece iyiyiz.
Evet, doğru diyorsun. Evet.
Devam. Çarpan. Güzel bir çarpan.
Hadi.
Hadi oğlum bir elma güzel çarpan. Güzel.
Kalp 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 de olur.
Güzel. Kötü değil. Ama çok daha iyisi olabilir. Yani ah dediğime bakmayın, çok daha iyisi olabilir abi.
Evet.
Çünkü taklalar falan çok güzel.
Çok güzel.
Çarpanları yüksek görüyoruz. Düşük çarpan göremedik henüz. Adam akıllı.
Evet.
O yüzden iyi abi şu an oyun. Mavi iki tane.
Olur.
Tek de bıraktı. Olsun güzel. Ne kar yazdı?
Ne zarar.
6000 de buradan kar yazdı. Çiçek abi güzel.
Güzel güzel oldu.
Kasayı ettik sana 44.
Oy, çok iyi.
Vallahi 7'den 44.
Vallahi çok iyi oldu hayatım bu.
Vallahi 10 numara ilerledik canlar ciğerler.
Oy, gerildim.
Bırakmanın vakti geldi mi? Gelmedi.
Hayır.
Ben tadını alamadım.
Ben de alamadım. Kalpler sinyalde.
Ve ödeyen oyundan da kaçmak saçma.
Aynen.
O yüzden şimdi nasıl bir şey yapalım Derya'm ben?
Bilmiyorum hayatım.
Ya şu büyük küçük konusunda çok kararsızım. 7'den şaşmak istemiyorum. 7 güzel ödüyor.
Evet. Güzel ödüyor.
Ama belirli bir limiti var 7'nin. Böyle iki katı ödüyor gibi. O yüzden şöyle bir tık büyütmek istiyorum müsaaden varsa.
Büyüt hayatım.
Yani bu risk alınır şu an.
Alınır.
15.000 lira.
Bana da öyle geliyor. Alınır bunun riski.
Büyük oynayalım, büyük kazanalım.
Aynen öyle. Bakalım.
Ya siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Bonanza büyük kasayı seven bir oyun. Küçük kasa bir tık daha zor büyük kasaya göre. Büyük kasa her zaman daha karlı. O yüzden şöyle bir tık daha büyütelim. Yani büyüğün nasıl diyeyim kazanma ihtimali bana göre küçüğe göre daha kolay. Ben öyle düşünüyorum. Şahsi fikrim. Sizin farklı fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet.
Bir münakaşa edebiliriz hep beraber. Hiçbir problem yok bunda da. Bu kadar övdük ettik. Bakalım bize ne ödeyecek.
Sweet Bonanza küçük çocuğum. Hadi.
Erik geliyor.
Gelsin.
Hem uzatıp hem çarparsak güzel.
Çok güzel olurdu da işte.
Onu yapmadı. O olmadı abi.
Hadi.
Hadi be oğlum. Büyük risk aldık hadi.
Çok büyük.
Ay!
Oy! Yapma!
Yapma.
Yapma bunu.
Yapma oğlum. Alt tarafı gördün mü sen komple?
Of, gördüm.
Bir tanesi patlasa böyle patır patır inecek aşağı. Aşağılık oyunsun ya. Ama bu bir sinyal bence.
Sinyal verebilir.
Bence bu güzel bir sinyal.
Verebilir Buğra.
50x'i gösterdiği zaman genelde ya bir sonraki el ya bir sonraki elinde ödüyor.
Evet.
İki el içerisinde genelde ödüyor. O yüzden şaşmıyorum aşkım.
Şaşma.
1 milyar daha büyüttüm.
Tamam. Bak bak, kalpleri de verdi.
Oy, kalple girdi oyuna.
Diyorum ya sana, kalpte sinyaldeydi.
Aşkım kalple girdiğimiz oyunları genelde kazandık. Bunu fark ettin mi?
Ciddi misin?
Evet. Kalple girdiğimiz oyunları genelde kazandık. %90'ını kazanmışızdır yani. Bak çok güzel ekran.
Doğru diyorsun. Oy. Oyna.
Üzüm bir adet.
Üzüm.
Güzel.
Çok güzelsin.
Açalım biraz daha oyunu. Açamadık.
Çarpan da olurdu.
Güzel. Tamam güzel. Fena değil. İyi başlangıç.
İyi bir başlangıç.
6000 lira.
Evet, çıkarttık diyelim. Hadi bir kısmını.
Şimdi 8'ini kurtardık. 8'i kaldı. Sonrasında da kar oynayacağız.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Hadi.
Güzel. Yeşil gelsin.
Oyna kızım burayı.
Ah. Jelibon ya da yeşil alsak şahaneydi.
Çok güzel olurdu.
Gene güzel.
Toparlasın yavaş yavaş.
Toparlasın.
Ufak ufak hadi oğlum. Var vaktimiz.
Hadi.
Spinimiz de var, vaktimiz de var. Hadi. 6 kalp geçti.
Hadi canım. Şaka yapıyorsun. Gene sinyalde.
Kalpler gene gösteriyor. Aynen öyle.
Güzel uzatma verdi.
Uzattı burayı. Hadi burayı bir de oyna.
Oyna burayı.
Hem uzatıp hem kazanalım.
Hadi.
2 mavi.
Mavi.
Tek tek kaldı.
Bıraktı gene.
Olsun. Uzatma var.
Evet.
Güzel de bir karı var. Güzel.
Güzel.
15.000 lira uzattık. 11 falan spin olması lazım. Yanlış saymadıysam. 9. 10 tane varmış.
9.
Çok iyi.
Oy!
Devam.
Oyna burayı.
Karpuz. Karpuz oğlum.
Karpuz.
Muz. Muz ve mavi istiyorum senden.
Muz muz muz.
Ah be Suat. Güzel ama.
Yapma.
Burayı çok güzel ödeyecek.
Şaka yapıyorsun.
65.000 lira.
Çak çak çak, süper çak, süper.
Çak koçak. Güzel. 80K abi.
Çok iyi.
Çiçek. Jübileli. Net jübileli aşkım.
Çok iyi. Evet.
Güzel oğlum.
Çok çok iyi.
Güzel oğlum. Hadi biraz daha be.
Hadi öde. Hadi kızım, hadi.
Hadi aynı şekil bir takla daha. O jelibonlar az görünür ha. O ekranda jelibon çok az görünür. Helal oğluma. Helal oğluma.
Helal helal sana Sweet Bonanza.
Jübileli yapalım bunu. Bu sene olsun ya. Devam etmeyelim. Devam edersek kaybedeceğiz gibi bir soru içimde.
Tamam. Evet, bana da öyle geliyor.
Salalım yeter. Bu artık 3 spinden oynarsa oynasın.
Aynen öyle hayatım.
Sonra salalım. Yani korkuyorum bu tutarı kaybetmeyelim.
Tamam.
100 bin liraya atalım kasamıza.
Kaybetmeyelim hayatım.
Şu anda ne kadar? 99. Aa, bak 50x gene.
Ya geçme.
Oynamayacağım ama. Beni manipüle edemeyeceksin. Burada bırakıyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.